Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Google Chrome eklentilerinden Lightshot'ı kuracağız. Seçiyoruz. Birlikte hızlı bir şekilde deneme fırsatı da bulacağız. Chrome'a ekle diyoruz. Uzantıyı ekle dedikten sonra şimdi gelecek eklentimiz. Eklendi. Gördüğünüz gibi yazısı da yazıyor. Ekran görüntüsü alabilmek için kullanıyoruz. Daha önce masaüstü uygulaması olarak kurmuştuk. Bunun ne artı yönleri var, ona da hızlı bir şekilde değineceğim. Şunu açtık. Alan seçeceğiz. Alanımızı seçiyorum. Hani neresini istiyorsak, neresini kopyalamak istiyorsak, istediğimizi yazmak istiyorsak. Mesela oradaki T yazısına tıkladıktan sonra oraya yazı yazabiliyorum. Ok yönlerini seçip istediğim gibi işaret verebiliyorum. Çizgiyi de seçebiliyorum. Yani bir şeyler çizip mesajı iletmek istiyorsanız ben gerekli yazı yazabiliyorum. Yani oradaki bütün şeyleri hızlı bir şekilde göstermek istiyorum açıkçası. Evet, Google'la benzer görsel arayabiliyorum. Sosyal medyada paylaşabiliyorum. Yani bizim genellikle kullandığımız onun yanındaki olacak. Yaptığımız bu şeyi, yani aldığımız ekran görüntüsünü paylaşmak, tıkladım. Buradaki linki kime gönderirsem buradan bu şekilde görebilecek. Hani ne yaptığımı diğer tarayıcımı açacağım şu an. Bu şekilde bu yaptığınız şeyi arkadaşlarınıza, kime istiyorsanız gönderip o da görmesi, onun da görmesini sağlayabilirsiniz. Ekran görüntüsü aracımız bu şekilde. Ekran görüntüsü yakalayıp paylaşabiliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.